Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün karşınıza fırında mısır unlu kabak kızartması ve pancar salatası tarifi ile geldim. Ben bu tarif için dört adet kabak kullanıyorum. Siz bu miktarı kişi sayınıza göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. Kabakların alt ve üst kısımlarını keselim. Önce uzunlamasını ikiye ayıralım. Sonra ortadan tekrar ikiye ayırarak ne çok kalın olacak şekilde ne de çok ince olacak şekilde kabakları dilimleyelim. Dilimleme işlemi tamamen bittikten sonra bir kasenin içerisine bir adet yumurtayı kıralım. İçerisine çay kaşığının ucuyla tuz atarak karıştıralım ve bir kenara alalım. Başka bir kasenin içerisine bir su bardağı mısır ununu alalım. Üzerine bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı kırmızı biber, yarım çay kaşığı karabiberi ekleyerek karıştıralım. Dilimlemiş olduğumuz kabakları önce yumurtaya, sonra mısır unlu karışıma bulayarak yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisine dizelim. Bu arada videomu izliyorsanız ve hala kanalıma abone değilseniz abone ol butonunu tıklayarak abone olabilir. Videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. Sonraki tariflerimden de haberdar olmak istiyorsanız aşağıdaki zil butonuna tıklayarak haberdar olabilirsiniz diyorum. Ve tarifime devam ediyorum. Kabaklarımızı fırın tepsisine dizdikten sonra önceden ısıtılmış iki yüz yirmi derece alt üst ayar fırında kabaklar kızarıncaya kadar pişirelim. Dilerseniz kabaklarınızı yağda da kızartabilirsiniz. Öyle çok daha lezzetli olacaktır ama fırında yaparsanız da hafif oluyor. Kabaklarımız pişerken biz de pancar salatamızı yapalım. Pancarı ben kabuğuyla birlikte yıkayarak tencerenin içerisinde yaklaşık on dakika kadar haşladım. Sonra soğuk suya tutarak kabuğunu soydum ve rendenin kalın kısmıyla rendeledim. İçerisine bir adet limon suyu, birazcık zeytinyağı, birkaç dal doğranmış maydanoz, damak tadınıza göre tuz, kırmızı biber ve çok az da sirke ekleyerek karıştırarak salatamızı hazır hale getirelim. Ve ben bu şekilde sunum yapıyorum. Gerçekten çok lezzetli, çok hafif bir yemek oluyor. Çocuklara kabağı yedirmenin yöntemlerinden biridir diyorum. Umarım siz dener ve çok daha güzellerini yaparsınız diyorum. Zaman ayırıp videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.